Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Saat 10.30. Çocukları uyandıracağım ve hafta sonu vlog geliyor. Önce Batuhan'dan başlayalım bakalım. Uyuyorlar mışıl mışıl. Gece geç uyuyorlar arkadaşlar. Siz de böyle misiniz? Batuhan. Batuhan. Anneciğim hadi kalk. Hadi kalk bakalım efendim.
Hayır.
Ama yeter artık. Saat 10.30 kahvaltı yapacaksınız anneciğim.
Ne olur.
Hadi hadi. Hadi bakalım kalk bakalım biraz esne. Oo.
Olmaz birazcık daha uyumak
Hayır, ablanı uyandırana kadar sen de kalkmış oluyorsun, tamam mı Batuhan'cığım? Hadi bakalım. Benden önce uyandırıcısı gelmiş Batuhan. <laughs> Metehan. Metehan. Ablanı uyandırmaya mı geldin sen? He? Yerim ben seni. Hadi ablanı uyandıralım. Lina Zeynep. Anneciğim. Prensesim kalk hadi, sabah oldu. Hadi çiçeğim kalk. Oy oy oy. Yusuf bu neymiş böyle? Hı? Anneciğim günaydın. Arkadaşlara vlog çekiyoruz. Hafta sonu vlog. Hadi kalk bakalım. <clears throat> Evet hemen kalk. Elini yüzünü yıka. Ardından da kahvaltıya oturalım. <clears throat> Bugün bakalım neler yapacak. Lina Zeynep hafta sonu neler yapıyor? Kardeşiyle beraber. <laughs> Yalnız Metehan benden önce gelmişti. Hiç sesini duydun mu? Gürültü yapmıyordu gerçi, değil mi? Şöyle perdemizi de açalım. Of. Heh. Giydin mi anneciğim?
Evet.
Bakalım. Tamam, hadi şimdi elini yüzünü yıkamaya. <laughs> Yatağımızı da düzeltelim. Onu istersen gel elini yüzünü yıka. Ardından ben kahvaltıyı hazırlayasıya kadar ne yaparsın? Devam eder. Hadi başla. Kollarını yukarı çek bence. <laughs> Su soğuk mu?
Yapma ya.
Su soğuk mu? Sıcak mı geliyor?
Evet, birazcık ama sıcak.
Sıcakta kalmış. Evet. Ilıklaştırmıştım ben en son ama.
Soğuk olsun.
<laughs> Hadi bakalım. Böyle foşurdat. <laughs> Oo.
Oh.
<laughs> Ne oldu? Şimdi kurula yüzünü anne.
Tamam.
Batuhan gelip yıkamadı. Batuhan uyanmadı mı acaba ya da? Bir bakıyorum ben ona da hemen. Lina'cığım geceden kalma bir çantam var burada. Hayırdır? <laughs> Onu topla bakalım hemen oradan al. <laughs>
Ben ders programında yapayım.
Bence de.
Pazartesi.
Bence de yap. Zaten kahvaltıdan sonra önce bir ödevimizi yapalım. Ya sen daha uyanmadın mı? <laughs> Ya sen daha uyanmadın mı? Ablan uyandı. Elini yüzünü yıkadı. Sen daha buradasın. Ne yapıyorsun burada? Kalk bakalım hadi. Kalk çabuk. Eller yüzler yıkansın. Batuhan'cığım hadi bakalım. Sen de o taraf çok soğuk olur ama. Getir biraz ortama.
Burası olur mu?
Dur yapayım sana, ayarlayayım onu ben. Heh. Hadi bakalım yıka foşurdat sen de ablan gibi. Hop hop. <laughs> Arkadaşlar bizim foşurdatmamız Batuhan'la bu şekilde. Oh. Tamam yeterli anneciğim. Çok köpürdetmene gerek yok bebeğim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 17, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 20.
Sayıyoruz değil mi? Hadi bakalım şimdi ağzını çalkala aşkım. Oh, kollar da ne güzel ıslandı. Harika. Biz her el yüz yıkamadan sonra bunu yaşıyoruz. Siz de yaşıyor musunuz arkadaşlar ya? Hop kurulandık. Hadi bakalım şimdi <laughs> alayım. Oo Batuhan. Korktuk be. Hadi geç bakalım. Ne yapıyorsunuz siz bakalım?
Videomuzu izliyoruz.
<laughs> İnanamıyorum. İnanamıyorum arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız? Kendiniz zaten oynuyorsunuz. Sıkılmıyor musunuz izlerken? <laughs> Aa, iyi hadi bakalım. Devam edin. <laughs> Son çektiğimiz videoyu izlediniz. Çok eğlenceli bir video olmuştu arkadaşlar. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum.
Evet.
Telafi Challenge. <laughs> Bak bak şuraya bak. Şahesere bak. Kimin annesi bu? <laughs> Lina'cığımın annesi. <laughs> Bakın size şaheser bir kahvaltı hazırladım.
Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar.
arkadaşlar Yusuf'un baş harfi O yüzden annem
Heh. Evet.
Bak ne açtım.
yaptı. Arkadaşlar ne açtım?
Ne açtın sen yine? Allah'ım minyonlar mı bunlar? Evet.
Batı'nın harfi B ile başlıyor.
Evet.
Şimdi Lina Zeynep olarak Z.
Lina'nın N'si. Yalnız arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Ben tabii ki de her sabah bunlara bu şekilde kahvaltı hazırlamıyorum. Bu sabah vlog çektiğim için hem sizler için fikir olsun diye hem de çünkü hafta içi oldu mu okula zar zor yetişiyoruz arkadaşlar. Kahvaltıyı nasıl yapıyoruz var ya, görmeniz lazım. Bugün hafta sonu krep istediler.
Arkadaşlar burada portakalımız var.
Hadi bakalım o zaman oturalım, kahvaltımızı yapalım, sonra doğru ödevlere.
Evet. Çok güzel şeyler olacak.
<laughs> Batuhan'cığım, yalnız arkadaşlar Batuhan'ın bana bir sözü var biliyor musunuz? Şu an peynir, zeytin, domates kahvaltıda yemiyor ama neydi onun şeyi Lina'cığım?
6 yaş.
<laughs> 6 yaşından sonra yiyecekmiş arkadaşlar.
Burada bir tane daha haberi var. Yani 6 yaşında yiyecek.
Neymiş? Evet, 6.
Az kaldı kargadan aldığımız oyuncak.
Evet arkadaşlar, Batuhan'a biz bir oyuncak sipariş ettik. Ne zaman gelecek sabırsızlıkla bekliyor. Değil mi? <laughs> Bakayım, bakayım, bakayım. Allah'ım. Yerim ben seni. Sen de mi yiyorsun? Hı?
Anne tabağını ne yapmış bak.
Aferin sana. Bakar mısınız?
Darmadağınık getirmiş.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bugün neler yapalım? Ne yapmak istersiniz?
Dışarıya gidelim.
Tabii kahvaltıdan sonra ödevleriniz yapılacak. Batuhan, sen geçen hafta okula gitmediğin için senin yok ödevin. Lina Zeynep, sen ödevini yapıyorsun. Sonra
Anneciğim bu arada hani öğretmen afet ve acil durumlarda bir kart yapın demiş ya. O anne baba olmaması lazım.
evet. Evet, onu öğretmeniniz de şeyde belirtmiş zaten grupta. Farklı şehirlerden birilerini istiyormuş. Evet, onları düzelteceğiz. Bugün biraz dışarı çıkalım mı? Ne dersiniz? Hava çok güzel.
Evet. Anne,
Burada çok güzel yeşillik alanlar var arkadaşlar. Size onları gösterebiliriz.
anne şimdi ben ikinciye geç.
Efendim. Hadi geç bakalım.
Anne sonra üçüncüsüne geçeceğim.
Aferin.
Onu
O yumurtanı da yiyorsun bu arada, biliyorsun değil mi?
anne sonra şunu güzelce bir sıraylayacağım.
Hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakalım, göreceğim.
Arkadaşlar bu arada orada çok güzel çiçekler var.
Evet arkadaşlar, size de göstereceğiz çıkarsak eğer. Çok güzel bir yeşillik alanımız var. Görmeniz lazım, hissetmeniz lazım. O kadar güzel, huzur dolu bir yer ki. Şu an çiçekler çıkmış mıdır acaba?
Evet, kocaman laleler var.
Allah'ım, geçen hafta Lina Zeynep'ler oraya gitti.
Pembe çiçekler var.
Gidip bakacağız, tamam mı? Hadi siz çabuk kahvaltınızı yapın. Ödevler yapılsın. Sonra çıkarız akşama doğru. Hadi bakalım. Bakalım bu bıdıklar ne yapıyormuş? Allah'ım. Ay abi kardeş bunlar oyun mu oynuyorlarmış? Aferin size.
Anne bak ne yaptım.
Ne yapıyorsun? Yardımcı oluyor mu sana Metehan?
Anne bak ne yaptım buraya.
Vay, ne oldu? Ne yapmaya çalışıyorsun? Hı?
Robot.
Robot mu olacak? Of. Devriliyor galiba.
Ama böyle de robot oluyor benim.
İyi bakalım. Şimdi ben bir gidip bakayım ablana. Ablan ne yapıyormuş?
Anne bak, robot böyle oluyor bazen.
Çok güzel yapacağından eminim. Şüphem yok.
Bu kadar bitti ki.
Bu kadar mı?
Evet.
Aa, bu nasıl bir robotmuş böyle? Minnak bir robot olmuş.
<laughs> Çok güzel oldu ama.
<laughs> Şimdi gideyim bir ablana bakayım.
Tamam.
Bir de bakalım Lina Zeynep ne yapıyormuş? Ödevine oturması gerektiğini söylemiştim. Kolay gelsin annem.
Kolaysa başına.
Gelmesin. Biz yaptık. O dönemleri geçtik. Oho! Bayağı oldu biz geçeli. <laughs> Nasıl gidiyor?
Güzel.
Güzel mi? İyi bakalım. Çok bağırma.
Ödevim içinde gidiyor mu? Gidelim miyiz?
Ödevim bitince ben biraz işlerim var mutfakta. Onları da bitireyim. Tamam mı?
Senin hep mutfakta işin oluyor.
Evet, sayenizde bitmiyor maalesef ki. <laughs> Anneler öyle. O zaman sen devam et anneciğim.
Aa.
Bittiğinde gelirsin yanıma, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar bu arada biz hep cumartesi arkadaşlarımla işin kanalına gidiyoruz. Annem orada bana telefon verecek. Bana oraları çok güzel çekeceğim. Değil mi anneciğim?
Evet anneciğim. Orada çekebilirsin.
Tamam.
Hadi bakalım. Sen devam et anneciğim. Evet, biz çıktık şimdi. Yine Zeynep ve Batuhan önden gidiyorlar o. Buldular tabii yeşillik alanı. Şimdi size de göstereceğim. Gerçekten çok güzel. Anam bakın şurada da ne bıdık köpüş. Aa, başladılar. <laughs> Çıkmaya başlamış ya. Şunlara bakar mısınız?
Anne verir misin?
Efendim? Ver. Ver bebeğim. Hadi bakalım.
Çok tatlı.
Evet.
Anne onların renkli olanları da vardı.
Gerçekten çok güzel. Öyle mi? Bana gösterecek misin?
Yeşillik alanda ama.
Tamam, bana göster bakalım. Hadi.
Onlar laleleri.
Hadi bakalım o zaman gidelim.
Anne burada
Bakın burası dere yatağı. Bu şekilde.
burada yüzmek bir kere.
<laughs> Evet.
Anne arkadaş.
Hadi geç bakalım. Geçebilecek misin Batuhan?
Benim arkadaşlarım bir kere ayakkabıları çıkarıp burada gidiyor.
Hadi canım. Aa, burada yüzülür mü? Daha neler?
Anne, anne ayağımda bot olduğu için.
Hadi Batuhan'cığım. Evet, sen rahat geçebilirsin. Hadi. Geçersin. Korkma. Hop. Arkandayım ben de hemen. Hemen taşa bassana anneciğim.
Arkadaşlar lale toplamaya gidiyoruz.
Şimdi lalelerin olduğu yere gidiyoruz değil mi? Hadi gel. Gel Batuhan.
Tamam.
Şöyle doğaya bakar mısınız? Doğanın içindeyiz.
Bakın burada bir tane var. Bu bir de
Efendim?
Bakın. Bir bakın burada var. Ama orada daha çok var yani.
Bunlar lale değil ama anneciğim.
Lale?
Hayır. Lale değil annem. Onlar şey, gelincik. Hadi gel bakalım.
Bak bakın. Orada daha çok.
Şuraya bakar mısınız?
Burada.
Huzur, huzur değil de nedir ya?
Anne orada daha fazla var.
Burası. Nerede?
Bak şurada.
Şuraya bakar mısın?
Anne bak şurada. Anne en uzaklara gittiğimizde bayağı çok vardı orada.
Efendim?
Bayağı çok var.
Evet.
Gel anne istersen oraya.
Gitmiş miydiniz siz daha önce uzak, daha uzaklara?
Evet oraya gittik. Gel. Evet anneciğim gel.
Bakın. Size de göstermiş olayım, ne kadar güzel. Allah'ım. İnanamıyorum. Gerçekten harika. Yani şu an videodaki haliyle gerçekte görmeniz arasında o kadar fark var ki. Kesinlikle arkadaşlar gelip görmeniz lazım. O zaman hepinizi buraya bekliyorum. <laughs> Ne Zeynepler uzaklaştılar benden. Hadi bakalım. Hava da o kadar güzel ki. Şöyle bakar mısınız? Güneş tam tepemizde.
Anne arkanda çiçek.
Biz doğanın tadını çıkarıyoruz arkadaşlar.
Güneş. Anne arkanda güneş.
Sizlere de nasip olsun.
Arkanda güneş.
Evet anneciğim, güneş arkamda, bak şöyle göstereyim. <coughs> Arkadaşlar Lina Zeynep sizlere çiçek topladı. Lina Zeynep'in kankası olmak isteyenleri görelim. Bu videonun altına mutlaka yorumları yazın bakalım. Kimler Lina Zeynep'in kankası olmak ister?
Anne.
Batuhan da burada. Evet, teşekkür ederim anneciğim. Çok güzelmiş. Bu çiçekler sizlere gelsin arkadaşlar.
Evet.
Sizleri çok ama çok seviyoruz.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapacaklar? Biz yemeğimizi de yedik. Şimdi çok az bir zamanımız kaldı.
Uyuyacağız.
Efendim?
Uyuyacağız.
Uyuyacak mısınız?
Arkadaşlar yine.
Ne o? Bakayım. Göster bakalım. Arkadaşlar bu sizce nedir? Oradan bakınca aynı şeye benziyor değil mi? İğneye. Ama ne Lina?
Evet. Kalem.
Kalem arkadaşlar.
<laughs>
İğneli kalem. <laughs> Bak bak sen şunlara bak. Ne getirmişler? Jenga oynuyorlar. Allah'ım. <laughs> Batuhan alacak mısın sence? Ha?
Ne?
Devirecek misin? Sen mi devireceksin yoksa ablam mı? He?
Anne bak.
Bakalım. Oo, güzel oldu. Lina, sence kim devirecek? Bu kaçıncı oyununuz?
<laughs>
<laughs>
Anne bak devirmedim.
Evet, bu kaçıncı oyununuz?
401.
Efendim?
401. 14.
<laughs> Arkadaşlar sabahtan beridir Jenga ile oynuyorlar. Sıkılmadılar ya.
Ama
Ama gerçekten güzel, oyalayıcı bir oyun. Bence artık Lina Zeynep ve Batuhan artık yeter, toplayın. Tamam mı?
anne.
Birazcık da kitap okuyun. Oku sen özellikle. Batuhan'a da zaten uyumadan önce bir kitap okuyacağım.
Ama öğretmenim istemiyor.
Neyi?
Gece okumayın.
Gece okumayın diyor. Ben mi okuyayım size o zaman?
Hayır, kimse okumuyor.
Niçin okumalıyım diyor? Peki.
Anlamazsınız.
Anlamayacağınız için. Evet anneciğim. Peki. O zaman ne yapıyoruz? Hadi bakalım banyoya. Dişler fırçalansın. Ve sonra doğru artık yatağa geçelim, olur mu?
Tamam. Tamam, biz odamları topluyoruz.
Ha? Hadi toplayın bakalım. Evet. <laughs> Ya Batuhan. Her yerde haylazlık yapmak zorunda mısın? Haylaz seni. Arkadaşlar, Lina Zeynep ve Batuhan'ın canları sıkıldı. Biz de dedik ne yapalım ne yapalım.
Oy oy.
Birden gözümüzün önünde artık birkaç kuruş para vardı şurada. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bu paraları atacağım. Lina Zeynep ve Batuhan hangisini ne kadar toplarlarsa topladıkları kadar onların olacak.
Evet.
Bakalım kim ne kadar toplayacak.
Ama hazırız.
Hazır mısınız çocuklar? Gelsin mi?
Evet.
Gelsin mi?
Evet.
Hadi bakalım. 1, 2, tutmak yok. Tutma. 1, 2, 3 geliyor. <laughs> Topladınız mı? <laughs> Bitti, bitti sanırım. Hadi bakalım getirin. Ne kadar topladınız? Bu Batuhan'ınki. <laughs> Ay, inanamıyorum. 10, 20, 30, 40. Arkadaşlar 90 TL Batuhan topladı. <laughs> Bakayım.
Bende 90 var.
Evet.
10, 20, 30, 50.
<laughs> 50 lira da Lina Zeynep'ciğim olsun.
Ben kazandım.
Evet olsun.
Yine oynayacağız arkadaşlar.
Olsun, kısa günün.
Teker teker. Ben 90.
Kısa günün kârı.
Anne ben 90 oldum.
50 TL oldu. Daha ne Evet sen de 90 TL. <laughs> Ay, inanamıyorum ya.
Arkadaşlar kamera arkasında ben de mi çok almış.
Hı. Evet. Lina'cığım bir tanesi şarkı dinleyelim senden, olur mu?
Tamam. Her saç boyattığımda.
Söyle. Bildiğim bir şarkıyı söylesene bize.
Tamam.
Heh, olur mu?
Tamam. Ay şimdi takım olarak söyleyeceğim.
Hadi bakalım. Nasıl takım?
Önce bir şey söyleyeceğim. En büyük Allah Fener'e Allah bişkış çakış kış Galata'ya alkış. Bu birincisiydi.
Tamam.
Unuttum diye.
<laughs> Batuhan var mı senin bildiğin şarkı? Gel bakalım sen de bir ablanın yanına.
Evet. Ela şarkısı da biliyorum.
Evet, Ela da var.
Anne bak.
Sen ne söyleyeceksin?
Allah Fener'e kış. Allah.
Fener'e yallah.
Fener'e yallah.
Fener, eyvah Fenerliler bize kızacak. <laughs>
<laughs> Beşiktaş'a kış kış, Galatasaray'a alkış.
Hadi bakalım alkışlayalım o zaman.
<laughs> Ne güzel.
<laughs> Allah düştü elimden.
<laughs> Arkadaşlar bu arada annemle biz bir şey söyleyeceğiz. Sen benim üzümle kim? Ben sensiz nereye gideyim?
Ekim dedin, Ekim dedin, Ekim dedin.
Sana nefesinden daha yakınım.
Bu bitmeyen anne yüreği.
Gerisini. Evet, bu bitmeyen anne yüreği.
<laughs> Çok güzel. Batucuğum ne yapıyor?
Evet. Batuhan gel bak. Aa, aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne?
Hani biz sizinle sürekli oynuyoruz ya.
Hangi?
Ülke bulmaca. O oyunu oynayalım mı?
Tamam.
Ne dersin?
Gel Batuhan'ı bırak abla.
Batuhan onu bırak bakalım gel.
Batu baykuşumu bırak.
Bu arada arkadaşlar Batuhan da yaşına göre ülke biliyor. Gel bakalım bildiğin ülkeleri söyle bize gel.
Hadi otur.
Hadi bakalım sırayla taş kağıt makas yapın.
Hadi.
Önce biriniz başlasın.
Al sen kart al. Tamam.
Öyle bir şey yok.
Tamam.
Hayır abla.
Oraya geçin mi? Ben de şuradan rahatım bozmadan.
Abla hadi sen de kal.
Tamam.
Al sen kal.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Hayır, anne en baştan. En baştan.
Tamam hadi bir daha.
Taş, kağıt, makas. Hayır ben de.
Tamam hadi Batuhan mı başlıyor?
Hayır.
O sana başla.
Başla hadi bakalım.
Türkiye.
Evet.
Almanya.
Almanya sıra bende mi? Fransa.
Amerika. İspanya.
İspanya. İngiltere.
İran.
Evet.
<laughs> Arabistan.
<laughs> Yunanistan.
Irak.
Oo.
Ay.
<laughs> Bakalım.
<laughs>
Arkadaşlar siz de biliyor musunuz bu oyunu?
Çin.
Evet. Peki Rusya.
Mısır. Hayır, Rusya'yı söyledik.
Ha, söylendi mi?
Ben Mısır dedim.
Evet sen Mısır dedin. Aferin. Hadi bakalım.
Hadi.
Sende sıra.
Japonya.
Japonya. Azerbaycan. Hadi bakalım Batuhan. Tıkandın mı yoksa? Gelsin bakalım.
Neydi başka ne var?
Bulursun sen, iyi düşün bakalım.
Ermenistan.
Ermenistan.
Güney Kore.
Ermenistan.
Güney Kore.
Aa, Güney Kore dedin. Ama bir şey söyleyeceğim. Yan yana durun çünkü ben videoyu bir sana bir ona şey yapamam ve boşlukta kalıyor bu arada kamera.
Bu
Allah'ım, bir yerlerinde duramadı bunlar, bakar mısınız? <laughs> Neyse, bunların uyku saatleri geldi arkadaşlar. Biz en iyisi artık yataklarımıza geçelim ve gece uyuyalım anneciğim, artık saat geç oldu.
Anne oyuna devam edelim. Anne oyuna devam edelim.
Çok geç oldu saat. Hadi bakalım yataklarınıza.
Anne oyuna devam bakacağım.
Tamam.
<laughs> Takip eden bomba.
Tamam hadi. Hadi geç bakalım.
Anne sonra ne yapacağız?
Dur.
Anne sonra bittikten sonra.
Şöyle dur.
Anne ben anne benim de yumuşak sayım birkaç tane olmadan hiç yatamam.
Hadi geç geç geç. 3. 3.
Evet.
Hadi geç bakalım.
İki tane.
İyi geceler. Allah rahatlık versin. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Onlar uyurken ben de artık yatayım. İnşallah beğenmişsinizdir videomuzu. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.